Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün babamların evinden bir video çekmek istedim. Ve annemde kalacağım için onu da ziyaret etmiştim filan. Böyle hem yine size tabii ki bir video hazırlayayım istedim. Hem de kendi kendime anmıştım. Siz de videoya dahil olduğunuz için, şu an benimle olduğunuz için. Tabii ki içimde şöyle bir şey beliriyor. Ben biliyorsunuz bu kanalda babamı kaybettiğim dönem hani acaba bunu paylaşsam mı paylaşmasam mı ikilemine düşmüştüm ama tabii ki paylaşmayı seçtim ve bilenler bilir, çok çok duygulanıyordum. Tabii ki hala öyle. Ama böyle hiç konuşamıyordum anlatırken ve çok ağladığım oldu. O yüzden bu kanal benim dijital günlüğüm gibi bir noktada. Yine bugün anmadan geçemiyorum. O yüzden babamın odasından bir tesbih aldım. Kendi kaybettiğim canlarımı ve tabii ki sizin hayatınızda çok değerli olan ve artık yanınızda olmayan herkesi sevgiyle anmak istiyorum. Şimdi çok kendimi de zorlamadan ve girersek çıkamayız o konulara çünkü çok da modumu düşürmeden umarım. Güzel bir şeyden bahsedeyim. Güzel şeyler kitaplarla ilgili olacak ve sonra açılıma geçeceğiz. İnşallah orada da güzel şeyler olacak. Şimdi Aslı Erdoğan'ın Kabuk Adam kitabını çok önereceğim size. Gerçekten kendimden çok şey buldum. Okumaya devam ediyorum. Henüz tamamen bitirmedim. Aslında öyle bir şey ki içinde işte yabancılaşma var, yalnızlık var, tutku var bir yandan, bir yandan içsel bir arayış var. O yüzden gerçekten dili çok sade ama ciddi ciddi söylüyorum bunu, mutlaka alıp okuyun ve kendinizden çok şey bulacaksınız. O yüzden hatta ben birazcık böyle bir iki satır çizdim, onu da okumak istiyorum aralardan. Mesela çok hoşuma gitti, şöyle yazmış. Bazen insana hiçbir şey hatırlamak kadar acı veremez. Özellikle de mutluluğu hatırlamak kadar. Unutamamak. Belleğin kaçınılmaz intikamı. Herhangi bir iz taşınıyorsa eğer, bu bir zamanlar bir yara açtığındandır. Yine bir cümle, hatta birkaç cümle daha okuyalım. Cennetle cehennem iç içedir. Ancak bir katil bir peygamber olabilir. Ve bir insan başkasına aynı kara büyü ayinlerindeki gibi dönüşebilir. Çünkü insanın tam zıttı gene kendisidir. Çok hoşuma gitti. O yüzden uzatmaya gerek yok. Bu tamamen böyle kitapçının tavsiyesiydi. Ve sonra aslında eşim de tavsiye etti. Evde var ama ben şimdi bulamam. Sen almışsın oku mutlaka dedi falan filan. Yani çok güzel bir kitap.
Ve tarotla ilgilenen arkadaşlarım varsa çok incecik bir kitap göstereceğim ama bu kitap hoşuma gitti. Neden? Çünkü böyle eğer tarotla işte yeni yeni haşır neşirseniz ve hoşunuza gidebileceğini düşündüğüm için gösteriyorum. Sembolizminden bahsediyor. Yani aslında kartları böyle daha derin anlamak için, biraz daha okumalarınızı güçlendirmek için burada bayağı böyle işte ne bileyim yıldız kartının suyunu da anlatmış, örnek veriyorum. İşte büyücünün kafasındaki şu sonsuzluk işaretinin manasını da anlatmış filan gibi. Biraz daha kartları derin incelemek isterseniz klasik tarot noktasında bunu da tavsiye ediyorum. Böyle. Şimdi gelelim bizim açılım konumuza. Biz bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Biz bugün karşı taraflı olacak olan durumları, olası durumları konuşacağız. Yani bu kişiyle ilgili tek bir açılım yapacağım. Yani herhangi bir deste seçtirmeyeceğim size ama içimden böyle geçti çünkü. 3 tane deste kullanacağım ve soralım istiyorum. Bakalım bu kişiyle neler olabilir bu saatten sonra? Burada ayrı olmanız, işte beraber olmanız falan önemli değil. Yorumlamalarımı birazcık daha açarak yapmaya çalışıyorum zaten biliyorsunuz. Şöyle 5 kartlık bir açılım olsun ilk etapta. Şunu da geçmiş, şimdi ve gelecek enerjisi olarak seçeceğim. Bu ay kartları ile de okuma yapacağım ve şöyle bir deste var arkadaşlar. Wisdom of the Oracle diye geçiyor. Bu da böyle neyi bilmeliyiz bu durumla ilgili? Yani bu kişiyle olan ilişkinizle ilgili biz neyi bilmeliyiz? 3 tane de kart alıyorum burası için. Evet, şimdi öncelikle ay enerjilerinden bahsedelim istiyorum. O yüzden geçmiş, yakın geçmiş enerjilerinde nasıl bir şeyler varmış? Şimdi arkadaşlar burada kartları bilmiyorum ama ilk olarak hissettiğim şey egemenlik kartı geldi. Bakın egemen olmakla ilgili. Egemenlik enerjisinde biraz da bir ilişki noktasında düşünürsek işte benim sözüm mü geçsin, senin sözün mü geçsin gibi bir şeyleri bana hissettirdi. Bir takım böyle durumlar yaşanmış olabilir ya da birinin biraz daha baskın davranması, biraz daha ağırlığını belki ortaya koyması ya da işte benim dediğim olmalı konusunda diretmesi. Yani böyle biraz sanki diretilmiş bir takım durumlar var. Ve sanki bu biraz da şöyle hissettiriyor tabii bana. Çünkü Queen enerjisi var burada, bir kraliçe enerjisi var. Yani dişli enerjiler özellikle açılımda veya beni dinleyen beylerin hayatlarındaki dişli enerji veya fark etmiyor nasılsa sizin yaşadığınız durum. Buradaki dişli enerjiyle ilgili biraz böyle baskın olma, biraz benim dediğim olsun, benim dediğim olmalı konusunda diretme enerjisi hissediyorum. Biraz camı açacağım.
Hava da öyle bir şey ki çok döndü. Fakat bir yandan da kazak giydiğinizde terliyorsunuz. Garip. Şimdi böyle bir durum olabilir. Peki şimdinin gökyüzü enerjisi ve etkisi gibi düşünelim. Aslında keyif enerjisi var. Bakın burada zevk, keyif, keyif almak. Bakın burada özgürleşen bir dişil enerji var yine görüyorsanız. Sanki böyle içi içine sığmıyor, gayet memnun, mutlu, işte ışıklar var, işte içinden geçen aslında bu ay ışığı. Yani bir yandan sanki duygusal olarak da memnun ve tatmin olmuş bir halde. Yani burada aslında dişil enerjinin bir yandan hemen yakın geçmişte biraz baskın tarafları, sonrasında da burada çok daha keyifli, çok daha böyle rahatlamış hissettiği bir enerji var. Özellikle bugünlerde böyle hissetmeniz mümkün. Ve gelecek enerjisinde de bakın Wisdom geldi. Şimdi arkadaşlar burada bir şekilde bilgeleşme enerjisi var. Yani artık dişil enerjilerin özellikle nedense böyle söyleyesim de geliyor. Bakın kitaplardan kendine bir destek yapmış ve artık gökyüzünü şekillendiriyormuş gibi. Yani ne demek bu? Sanki böyle gökyüzünde bir hakimiyet kurmuş. Yani sanki kendi kaderi üstüne bir hakimiyet kurmuş. Bu şöyle anlaşılmalı. Doğru anlayın beni. Yapacağınız seçimlerin kaderinizi etkileyeceğini bilirseniz, bunun farkında yaşarsanız, kaderinizi iyileştirmek için elinizden gelen her şeyi yaparsınız. Mantıken böyle düşünün. Yani tutup ne bileyim ben örnek veriyorum, işte bir hastalığa yakalanma olasılığınız yüksekse gidip de değil mi mesela eğer o hastalığı da sigara tetikliyorsa şunu demelisiniz diye de dersiniz ki ya benim bunu içmemem lazım. O yüzden içmiyorum. Bana ne kadar keyif verse de, misal bahsettiğim şey. Ya da işte kilo almaya çok meyillisiniz. Ben cips yersem kilo alacağım. O zaman yemeyeceğim. Bitti gitti yani demeyi bilip kaderi bu şekilde bir şekillendirmekten bahsediyorum. Sanki bir yanınızda tabii ki bunu yapabiliyormuş ya da yapabilecekmiş gibi duruyor. Tamam mı? Ve bu tabii ki ilişkiyle ilgili olan kısım içinde şunu anlatabilirim. Artık olan bitenden ders alarak ilerleyen bir enerji var burada. Bu muhtemelen sizlersiniz gibi de tabii ki geliyor bana, umarım. Peki bakalım. Bu kişiyle ilgili neler olabilir? Hadi bakalım. Şimdi bir para onlumuz var arkadaşlar. Böyle yanına ne düşecek? Para dokuzlusu var. Nedense bütün kartları açmak istiyorum.
İki tane dokuzlumuz var, farkında mısınız? Şimdi arkadaşlar öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bir kere bu güzel bir açılım. Gelen kartlar gayet güzel. Şimdi öncelikle bu kişiyle ilgili bir birlik teması istiyorsanız, yani işte ben tekrar barışmak istiyorum veya ben zaten sevgiliyim, aile olmak istiyorum ya da işte ilişkimin bir basamak ilerlemesini istiyorum vesaire, artık durum her neyse. Bunu isteyen arkadaşlarımın umuyorum böyle bir şey yaşama potansiyeli var kartlarda. Çünkü sanki şöyle bir şey ki, bakın para onlusuyla maddi olarak ve madde dünyasında, yani bizim somut olarak göreceğimiz şekilde bir birlik hali vardır. Burada insanlar birleşir, aile kurarlar, çoğalırlar, bereketlenirler ve artık tek başına değil başkaları için de düşünürler. O yüzden burada böyle bir tema var. Eğer böyle bir şey için merakınız varsa evet diyor size kartlar. Bir dakika, şöyle kendini atmasın bu. Heh. Ve bununla birlikte bakın para dokuzusu var. Yine şöyle bir şey aslında bir yandan. Kişi zaten sizi şu an çok beğeniyor. Kişi zaten sizi şu an yeterince kendi halinizdeymişsiniz gibi de görüyor. Yani eğer böyle şey endişeleriniz vardıysa, ya işte ben ne bileyim beni nasıl görüyor, beni nasıl algılıyor falan gibi soru işaretleriniz varsa, özellikle bu ara belki kendinizi de dengeye getirdiniz. Belki daha sakin davranıyorsunuz. Belki çok çok daha dediğim gibi kendi bereketinizde ve kendi halinizde takılıyorsunuz. Özellikle dışarıdan yeterince çekici, özellikle bu çekicilik şey gibi düşünün. Yani kendi işiyle uğraşan insanların bir çekiciliği vardır. Demek istediğimi bazılarınız anladınız. Yani şöyle, kendi işinde gücünde olan insanlar böyle bence çok cool da gözükürler. Aynen sizi böyle görüyormuş gibi. Yani güzelliğin ötesinde bir şeyden bahsediyorum. Ve bununla birlikte bir denge var. Yani bu insanla olan bütün anormallikler, bütün hepinizde olmak zorunda değil ama işte bir takım sıkıntılar, o anomaliler vesairelerin hepsinin dönüşeceği ve daha keyifli bir zaman dilimine geçileceğini söylüyor bana kartlar. Ve hatta dediğim gibi güneş açıyor. Bakın buradaki merkez kartımız güneş. Yani ve sonrasında bir denge enerjisine geçiş var. Burada gerçekten bu kişiyle alakalı daha keyifli, daha rahat zamanlar var arkadaşlar. Hatta öyle bir şey ki sanki siz hiçbir şey yapmadığınız halde sanki ilişkinin toparlandığı bir döneme doğru gidiyorsunuz. Anlatabildim mi? Peki ben bunu yeterli olduğunu düşünüyorum ama yine de bir 5 kart çekmek istiyorum. Nedense, çünkü siz seviyorsunuz, aslında nedeni bu. Bir 5 daha alalım bakalım nasıl gelecek.
Şimdi burada birazcık daha uyarılar var. Yani daha doğrusu tabii ki haberler var ama uyarılarımız da var. Önemli. Dinlenmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bir kere bu kişinin tamamlanmak istediği, gerçekten yuva kurmak istediği, buradaki yuvayı illa şey olarak almayın. Yani illa evlenmek mi istiyor benimle? Evet, bazılarınız için böyle bir enerji var. Bunu söylemek durumundayım. Ama bazılarınız için ilişki noktasında, yani evet ben bu insanla kendimi gerçekten bir hissediyorum enerjisi çok mümkün. Çünkü hem dünya hem de bakın bir para onlusu var. Bunlar gerçekten önemli ve bu konuda destekleyen kartlar. Yani burada bir birlik teması var ve bunu destekliyorlar. O yüzden burada bu kişi için o kadın ya da o adam enerjisi var. Yani bu kişi sizin için evet sen benim için doğru insansın diyor. Anlatabiliyor muyum? Sadece zaman zaman kuşkuya düşme potansiyeliniz var. Sizin özellikle bunu sizde hissediyorum. Yani acaba işte beni seviyor mu? Acaba gerçekten ben onun için önemli miyim? Kıymetli miyim gibi soru işaretleriniz de varsa ben burada evet diyorum ama yine de bir kart daha çekeceğim. Buradaki kuşku neden? Çünkü arkadaşlar istediğiniz eylemi istediğiniz anda göremediğiniz zaman bir şüpheye düşme ihtimaliniz çok yüksek. Tamam mı? Eylem görmek istiyorsunuz haklı olarak. Size de hak veriyorum ve çok normal bu ama bu biraz gecikince veya işte ne bileyim karşı taraf meşgul ve bir şekilde bir şeylerle uğraşıyor ve o dönem sizinle çok fazla ilgilenemedi mesela. Hemen burada lütfen enerjinizi düşürmeyin. Burada kime hitap ediyor bu lafların bilmiyorum. Çünkü şey var, yani bu bir kolektif enerji açılımı ve ben gerçekten zaman zaman biliyorsunuz kanalda olumsuz bir şeyler de çıkabiliyor. Hatta diyorum ki tamam, yani kolektifte demek ki bir sıkıntı var. Ama şu an öyle bir şey görmüyorum, birçoğunuz için konuşuyorum. Beni dinleyen, izleyen ve enerjimin uyuştuğu insanlar için tabii ki. Çok alakasız geldiyse zaten kapatın videoyu. Ama dediğim gibi böyle benim istediğim bir eylem var. Bu eğer olmazsa veya işte birazcık gecikirse ben gerçekten kendimi kötü hissediyorum diyorsanız bunu da çok fazla dememenizi şahsen ben öneriyorum. Bakın yanında çok güzel iki kart var yan yana. Daha ne olsun? Kupa ası ve değnek sekizlisi. Şimdi kupa asında ne var bir kere? Artık bizim isteklerimiz oluyor. Artık bizim belki o kuşkulandığımız şeyler bile bitiyor. Ve bunun yerine bize gereken cevaplar geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Size gereken cevaplar, aradığınız cevaplar yakın süreçlerde, hatta böyle bir aylık, bir hafta değil bir aylık süreç içinde gelecektir. Onu size söyleyeyim. 8 gün ve bir ayı bir not alın kenara. O yüzden burada tamamlanma enerjisi, ilişkinin iyileşmesi, tekrar güneşin açması gibi güzel durumlar var. Umarım anlatabilmişimdir. Peki neyi bilmemiz gerekiyor bizim bu ilişkiyle ilgili derken 3 tane kart çekmiştim.
Bakın New Life, yeni bir şeyler başlıyor. 39 numaralı kart. Yeni bir şeyler başlıyor. Artık yepyeni bir döngü, tekrar bir yeni hayat enerjisi. Yani belki sıfırdan başlıyorsunuz. Ya da şunu da söyleyebilirim tabii ki. Şimdi belki ilişkisi biten bir arkadaşım dinliyor beni yine de. Ve diyor ki yani tamam ben videolarını <laughs> seviyorum diye izliyorum ama ben artık bu insanı istemiyorum. Bu bahsettiğim başka bir yeni birini de ifade edebilir bu kartla birlikte. Bunu da söylemek istiyorum. Bakın şimdi no place like home. Ev gibi bir yani sanki nasıl anlatayım? Ev gibisi yok diyor arkadaşlar kişi ve bu muhtemelen yani sizi ev gibi görüyor olabilir. Ona böyle bahsetmiştim ya hani bir yuva sıcaklığı vermek ve işte o kadın ya da o adam dediği bir aşama, bir enerji var burada ve şu an müthiş kulağım çınladı, anlatamam. Evet ve son kartımızı da açalım. Aa, bakar mısınız? Ruh eşleri diyor. Ay bu açılım çok olumlu, çok güzel ve çok tatlı bir açılım arkadaşlar. Yani burada ruh eşi olma durumunuz var. Gerçekten köklü ve böyle birbirinize bakın burada farkında mısınız? Penguenlerin hemen arkasındaki birinde anahtar, birinde de bir anahtar deliği var. Yani birbirinize matchsiniz, birliktesiniz yani ve burada eşsiniz ve bakın arkada böyle sanki koruyan, kutsayan bir enerji var. Gayet güzel. Umarım anlatabildim. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.